Çünkü azların çoğa galip geleceği, hakkın batılı bertaraf edeceği, mazlumun zalimden hakkını arayacağı hem dünya hem ahiret yaklaştı. Ey! Babalarının babası olduğum. Sakin olun ya. Eminim abi. Eminim. Yani bu toplum kadar dünyada böyle nasıl desek anlamıyorum ki, cahillikte zirveye ulaşmış toplumumuz öyle durumda yani. Ya. Allah'ın bütün değerleri hiçe sayılıyor. Bütün o hiçe sayılan değerlerini umursamıyorlar. Bak, doğru anlayalım. Allah'ın bütün değerlerini hiçe sayıyorlar. Allah'a kafa tutuluyor. Hiç bunu umursamazlar. Ama ilah edindiklerine azıcık toz kondursan hemen ayağa kalkarlar. Hemen feryat ederler. Ya. Toplum böyle. Yazık, günah ya. Bu sene kıtlık var. Susuzluk çok var bu sene. Barajların suyu çekildi. Bu depremler, bu sarsıntılar suyun da çevrelerde çekilmesine sebep olur. Doğru anlıyorsanız. Zaten birkaç yerde ben fark ettim böyle. Bayağı bir çekilmiş. Yani inşallah bir çare olunur. Oğulcuğum. Sarı oğlum benim. Cennet vesilem. Allah yoluna gidesin sen hem inşallah. He? <laughs> Neye gülüyorsun? <laughs> Cancağızım benim he. Neye gülüyorsun? He? Gel bir öpeyim seni gel. Gel bir seveyim seni gel canım benim. Yavaş ama çaydanlık olacak. Oo aslan parçam benim. Nasılsın?
İyi.
He?
İyi.
Var mı derdin? Hadi git eve bir odaya.
Anne.
Oğulcum ne bileyim işte haberler geçip duruyor orada. Hadi git oğlancağızım sen. Aferin benim koçuma. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.